2750 lira 25 kuruş.
Ödeme temassız.
Nasıl temassız ya? Bayağı temaslı ben hissettim şu anda.
Hayatım alayım. Evet, buyurun.
Oradan.
Hadi acele edin lütfen.
Tamam.
Beyefendi temassız.
He.
Şifreye gerek yok.
Doğru. Sen ne şey yapıyorsun diye <laughs> hadi yeniyim. Buyurun. Yetersiz bakiye diyor.
Aa, nasıl ya?
He.
Bir de böyle deneyelim.
Yetersiz bakiye diyor.
Bir de böyle deneyelim.
Yetersiz diyor.
Bir de böyle deneyelim.
Yeter diyor. Kart bile Allah illallah yeter diyor. Yok içimde para. Zorlama beni diyor kart.
Faruk.
Ya yeter der tabii ya. Bu kadar ürün o kadar olur mu ya?
He? Pardon ne kadar olur?
300 falan olsa iyi. Galiba 300 limiti var çünkü.
550'ye gel ayağın alırsın.
Yok 300.
Ne yapıyorsunuz?
Gel uzatma ayağını al.
Öyle bir şey olabilir mi?
Ne yapmış?
Ürün çıkarmamız gerekiyor beyefendi.
Heh, ürün çıkarmamız gerekiyormuş.
Ayşe acaba senin şu kremleri, parfümleri falan mı çıkarsak?
Ya hayatım onlar temel ihtiyaç. Olmaz. Şey yapalım, etleri çıkaralım.
Peki.
Bu ayda protein tüketmeyelim.
Evet, hala 300 olmuyor.
O zaman temizlik malzemelerini de çıkaralım.
Tamam.
Bu ayda temizlik yapmayız.
Hala 300 olmuyor.
O zaman bulaşık deterjanı falan çıkaralım. Bu ayda bulaşık yıkamayız.
Hala olmuyor.
Ne kaldı?
Tuvalet kağıdı.
Onu da çıkaralım. Bu ayda sıçmayız.